Evet, Nevzat Bey buradasınız değil mi?
Buradayız.
Bakalım. Evet. Bizim müessesemizin de. Buyurun.
Aynur'un duygulandı hocam.
Yok. Ben bunların içinde büyüdüm hocam.
Evet.
Bulunduğunuz mevkiyle, bulunduğunuz makamla övünmeyin. Mütevazi olun. Biz o şekilde büyüdük. Yani sizler öğrencisisiniz, sizler nasıl yetiştirdiyse, sizdeki otorite nasılsa evde de öyleydi.
Zaten tanırsın kitapları.
Kitapları, evet, bunların içinde büyüdük.
Bu bölümde olduğu gibi rahmetli hocamızın bu tablolar hep sizlere ait.
Yani şu anda evde gibi hissediyorum tablolarla, kitaplar.
Şimdi Ömür Hocam, bir de burası.
Şu anda
Ki bir de
Öbür tarafta biraz daha geniş bir alanda.
Tamam mı hocam? Buyurun.
Teşekkürler.
Hatta şeyi de var orada. Atatürk'ün yazdığı mektup, Atatürk bana bir çanta açıyor, babamın bir şeyleri çıkıyor.
Hayır, aynı anda.
Projeleri kapsamında Türk Dünyası'nda Hıdrellez Geleneği başlıklı panelimiz için tekrar bir aradayız. Programımız protokol konuşmalarının ardından Türk Dünyası'nda Hıdrellez Geleneği ve Uygur Türklerinde Lokba felaketi sebebiyle ayrıca bir eğlence programı gerçekleştirildi. Yerini aldıysa Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları.
Hocam, Hasan Bey, coğrafyasını incelediğimizde, hayatını ve yolculuğunu, hayat yolculuğunu incelediğimizde
Değerli hocalarım, Orhun anıtlarında bir
Hadi bay.
Bir ihtisas kütüphanesi kurulmuştur. Buranın kurucusu Profesör Doktor Fikret Türkmen Hoca'dır. Onun adına bir ihtisas kütüphanesi zaten vardı. Ama bu karşıda bir sınıf içindeydi. Biz göreve geldiğimizde öncelikle bu kütüphaneyi yeniden inşa ettik, yeniden kurduk. Bu süreçte çalışmalar devam ederken Profesör Doktor Ahmet Bizan Ercilasun diye bizim Ankara Gazi Üniversitesi'nde bir hocamız var. O aradılar. Dediler ki Abdulhadi Güzel Bey bir kültür ateşesi, diplomat. Bu vefat etti. Dolayısıyla çok iyi bir kütüphanesi var. Türk dünyasına yönelik önemli kaynaklar var. Tarihten sanata, estetiğe, dile, dil bilime yönelik. Aynı zamanda Türk devletler tarihine yönelik önemli eserler var. Bunların içerisinde yazma eserler, Arapça eserler, İngilizce eserler ve Türkçe eserler var. Ve bu hususta Türkiye Cumhuriyeti'nin tarihiyle ilgili, yani bizim Türkiye'nin modernleşme tarihiyle ilgili de ciddi kaynaklar var. Bunun en uygun görülen yeri Türk Dünyası Araştırma Enstitüsü Kütüphanesi ve size bunu emanet etmek istiyoruz dediler. Ben de hemen rahmetlinin kızı hocam Aynur Hanım'la irtibata geçtik, görüştük. Dolayısıyla bu görüşmeler çerçevesinde 3526 tane kitap, 28 tane de tablo bize bağışladılar. Biliyorsunuz merkez kütüphaneler aynı zamanda internet yoluyla bütün dünyaya açılıyor. Bu dünyaya açılan çerçevede bize sunulan bu çalışmalar bilim dünyasına kazandırılmış oldu. Aynı zamanda burada Türk Dünyası Araştırmaları Enstitüsü'nde ihtisas yapan, yani lisansüstü eğitim öğretim programlarına dahil olan Türk Dili ve Lehçeleri, Türk Halk Bilimi, Sosyal Ekonomi, Siyasal İlişkiler, Türk Dünyası Tarihi, Türk Sanatı, Türk Dünyası Edebiyatları başlıkları altında çalışan öğrencilerimize iyi bir kaynak olacağını düşünüyorum. Dolayısıyla bu aileye de çok teşekkür ediyorum. Abdulhadi Güzel Bey'i de rahmetle anıyorum. Çünkü önemli bir şahsiyet. Kendisi hakkında söylenen şey devleti sırtında taşıyan adam olarak tarif edilen önemli bir şahsiyettir. Son derece disiplinli, ahlaklı ve işini güzel yapan ama sağlam yapan bir şahsiyet.
Hani anlatmaya onu kelimeler yetmez, gerçekten yetmez. Abdulhadi Güzel'in en büyük hazinesi kitaplarıydı. Her şeyden önce tutardı onları. Yani annemle tartışırlardı bolca çünkü evin düzeni bozulurdu. Her kitap gelişte evde bir yer daha açılır kitaplara. Bize de tek söylediği, kızım okuyun, oğlum okuyun. Kızım işin çok zor. Bizden sonra işin çok zor. Bu kitapları ne yapacaksın? Yani dedim ki bu kitapları ben sayfasına milyar verseler satmam.
Oraya versem, buraya versem bu kitaplar dağılacak. Sonra Ahmet Ercilasun Bey beni taziye için aradı. Nadim hocamı önerdi. Ben aramayı düşünürken oradan beni aradılar. Dediler böyle böyleymiş. Ve geldiler, hocalarım sağ olsun kendileri koliledi sırasına göre. Ondan sonra da buraya geldi kitaplar. Babamın kitapları, yani en büyük mirası emin ellerde. Babamdan sonra bu kitaplarda onun en büyük mirası gelecek nesil, yani evlatlarımız, çocuklarımız, öğrencilerimiz, en değerlilerimiz. Onlar faydalansın. Türk dünyasına hayırlı olsun.
Şöyle bir.
Türk Edebiyatı tarihi geldi bana.
Evet.